Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ugur Erol Yeni Dünya YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hac olayını konuşacağız. İnsanlarımız akır akır hacca gitmektedir. Ve bundan dolayı bazı insanlar e, buraya e, verilen paraların Amerika'ya mı, İsrail'e mi gidiyor, para kaptırıyoruz e, diye e, konuşuyorlar. E, tabii bunun e, söyleyenleri, bu söylentileri çoğunlukla üzerine basanlar sanki Amerika'ya, e, İsrail'e giden para çok umurlarındaymış gibi. Bunları çoğu zaten bir sürü <laughs> Amerika ürünleri, e, İsrail ürünleri a- alıyor. Ama hacca sıra gelince böyle bir e, söylentiler ortaya çıkıyor. Şimdi gerçek e, yüzünü haccın e, acaba bu kadar paralar gidiyor mu? Yoksa böyle bir duygu sömürüsü yapılıp e, insanların hacca gitmesini engellemeye mi çalışıyorlar? Yalan yanlış şeyler e, araya sıkıştırarak, aralara doğruları da sıkıştırarak e, farzı yerine getirmeye çalışan temiz e, Müslümanların fikirlerini bulandırıp akıllarınca İslam'dan sanki hınçlarını mı almaya çalışıyorlar? Bir nevi zulüm yapmaya e, bu çalışıyorlar. Evet, ben e, bu konuda e, tereddütlerim var. Yani bunu diyenlerin yeterince samimi olmadığını e, savunuyorum. Çünkü bakalım, hac maliyetlerine bir bakalım. E, neler var. E, farklı şeyler görüyoruz hac maliyetlerinde. Mesela sosyal medyadaki gibi büyük paralar dönmüyor esasında. Dönüyor gibi gözüküyor. Şimdi e, bir kere büyük paralar böyle Türkiye'de var. Yani iki yüz elli bin liraya geliyor Diyanet'in koymuş olduğu miktar iki yüz elli bin lira. E, fakat dışarıda bu kadar büyük paralar verilmiyor. Endonezya, Malezya, işte diğer şeylerden gelirken böyle büyük paralar yok. Bir kere bu Diyanet'te, Türkiye'de gerçekleşiyor. Şimdi maliyetlere bakalım. Bir kere maliyetlerde en başta e, bir Türk Hava Yolları'ndan başlayalım. Çünkü gidiyoruz, para veriyoruz. Bir bilet on lira, on bin lira. Fakat şöyle bir olay var. yirmi bin lira ya da yirmi beş bin lira gözüken bir maliyet aslında bu değil. Nedir? E, çünkü buradan e, giden bir uçak, yolcuları bırakan uçak oradan e, dolu gelemiyor. Boş gelmek zorunda. E, diğer e, yolcularda nasıl turizm ve yolculuklarda adam Washington'a gidiyor, Washington'da yolcu alıp Türkiye'ye geliyor veya işte Almanya'dan e, Rusya'ya gidiyor, Rusya'dan Almanya'ya. Hep bunlar yolcu alarak geldikleri için e, bunlar da fiyatlar ucuz oluyor. Ama sen e, Dünyanın hiçbir yerinde gözükmeyen bir olayı yaşıyoruz. Suudi Arabistan'a giderken hac mevsiminde getirdiği yolcuları bıraktıktan sonra oradan dolu olarak gelen yok. Boş geliyor uçak. E, masrafı var. Uçak biletinin masrafı var. E, bu işte ekliyorlar. İkinci defa sen oradan yolcuyu almak için e, gelirken yine uçağın boş gidiyor. Çünkü Arabistan kimseyi e, kabul etmiyor Arabistan'a. Haçlardaki hacılar biti, bitiyor çünkü. Oradaki insanların geri dönmesi için e, böyle bir uygulama var. Oraya bir yolcu getiremiyorsun. Para da alamıyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Dört defa uçak bileti kesiyoruz. Yani Türk Hava Yolları ve herhangi bir uçak e, firması bu parayı senden alıyor. E şimdi kaldı geriye ne oldu? iki yüz bin lira. E şimdi peki sen bu parayı alıyorsun da e, iki yüz bin lira kalıyor. iki yüz bin liranın da e, karını acaba e, firmalar almıyor mu? Hac firmaları e, niçin e, alıyor bu parayı? Yani para bedavaya mı getirecek? Bunların karı nedir? Zaten senede bir kere e, giden e, şeyler var. E, mesela Antalya'ya gidiyorsun. Adam üç aylık bir sezonda geri kalan dokuz aylık sezonunu çıkartmak zorunda. Hac firmaları da öyle Türkiye'deki diğer şeyler. Sen hacı bir kere getiriyorsun. Oraya göre kar marjın olmak zorunda. E, bedavaya getirecek halin yok. E, düşün. elli bin liradan aşağıya getireceğini mi zannediyorum? Normal e, peynirde, zeytinde kar marjları yüzde yirmi beş iken sezonluk kar marjları yüzde yirmi beş olmaz ki. Kazanmak zorundasın. E, Diyanet de buradan para alıyor. Bir hacıdan acaba on beş bin lira, on bin lira mı kazandığını zannediyorsunuz? E, bununla bu paralar baktığı zaman hep Türkiye'ye kalıyor. E, yazın oteller elli liraysa e, normal vakitte otuz liradır mesela. E şimdi bunları da düşünmek lazım. E, bu otellerin orada ulaşımı var, e, yemesi içmesi var. Çoğu baktığınız zaman e, bunlar hep e, Türk firmaları, yabancı firmalar, Malezyalı, Endonezyalı. E, bunlar Amerika'dan bir alakası olan bir durumlar yok ki. Adamlar orada, orada para kazanıyor. Bunlar hep bu iki yüz elli bin liranın içinden çıkıyor. Ha bir de diğer ülkelerde böyle değil. iki yüz elli bin lira gibi ya da kaç dolara ya da sarı geliyorsa o kadar büyük paralar da vermiyorlar. Ne yaparsan yap eğer e, şey olmuyor yani. Böyle büyük paralar ortaya çıkmıyor. Sadece vize parası alıyor. Onlar da e, iki yüz dolar öyle bir şey. O da on bin liraya tekabül ediyor.
iki yüz dolar o bir liraya geliyor. E şimdi ne oluyor? E bu ara yaptığı masraflar, e, ulaşımı var, senin ulaşımından uğraşıyorlar, otel masrafları var. Bunların hac firmalarının bir de Diyanet'in olsun, hac firmalarının olsun, elemanları var, bu paralar var. E bu, bu insanlar da para yiyor. E evlerine, e, çocuklarına para getirmek zorunda. E, Araplar da olsa Araplara da para vereceksin. Senin hizmetini görüyor. Amerika'ya gitmiyor ki bu paralar. Ha senin eğer Araplarla bir sıkıntın varsa, dinle bir sıkıntın varsa, Arapların e, şeyinden oynuyorsa, piramitlere, Dubai'ye giden e, turlar var. Millet Dubai'ye gidiyor Türkiye'den. Milyar milyar harcıyor. E, Casablanca'ya, Fas'a, Tunus'a, bir sürü e, Arap ülkelerine gidiyorlar. Bunlar e, bedavaya mı? Nil'e gidiyorlar. Mısır'da Nil, e, buranın Boğaziçi'si gibi. Bunlara e, verilen paralar nereye gidiyor? Buraya verilen paralar nereye gidiyor? Bunları niye hesaplamıyorsun? Ha hacca gidince hac bahanesiyle duygu sömürüsü yaparak dine kinini kusuyorsun sen. Amacın bağcığı dövmek, üzüm yemek değil. Ha, Arap işte para kaptırıyoruz, Amerika'ya para kaptırıyoruz. Sanki Casablanca'ya, Dubai'ye çikolatasını yemeye giderken para kaptırılmıyor mu Araplara? He? Başka ülkelere bir sürü ülkeler var. Hadi Araplarla sanki şeye giderken Amerika'ya kaptırmakta para derdin. Yunanistan'a niye gidenlere söylemiyorsun? Bir sürü ülkeler var. Sanki diğer ülkelerden giden paralar başka yerlere kaptırıyorsun. E senin amacın din düşmanlığı, İslam düşmanlığı. Bunu bahane ederek Müslümanların duygularından oynayarak, onların midesini bulandırarak göbek atıyorsun, seviniyorsun. Oh, Müslümanlara böyle yaptım. Senin kinin bunlara. Başka bir şey değil ki. He, ne yapıyor Diyanet'te? Sesini çıkartmıyor. Ya kardeşim biz Araplara iki yüz elli bin lira para vermiyoruz. Bu paralar benim Diyanet'in masrafları var, hac firmaları var. Bu paraya falan gidiyor demiyorlar. Nasılsa bir günah keçisi bulduk. Nasıl olsa vazifemizi de yerine getirmiyoruz Diyanet olarak. Habire e, altlarımızda arabalar geziyoruz. Hadi onlara yüklenelim. Öyle. Maalesef öyle. Gerçek bu. Yoksa ben de isterim Diyanet'in eğitim versin, dini e, e, öğretsin, yapsın. Bu kazandığı paralarla. Ama yapılmıyor. Yapılmıyor. Maalesef öyle. Senin derdin Amerika'ya para gitmese niye kola alıyorsun? Niye Ariel al- alıyorsun? Bir sürü e, bu patentli şeyler var, markalar var. Niye onlara ilgili bir şey söylemiyorsun?
Söylemiyorsunuz. Alınıyor. Burada bir sürü sadece İslami hassasiyeti olanlar e, biraz e, konuşuyor. Avrupa'daki gibi değildir. Avrupalılar öyle değil. Adam Müslüman bile olmasa e, ölen çocuklar için, e, katliam için ayakta duruyor. Fakültelerde e, eylem yapıyor ama bizim buradaki fakültelerde zıplayıp duruyorlar. Bir şey yaptıkları yok. Türk mallarını boykot ediyorlar. Evet ve temiz insanların duygularıyla oynuyorsunuz siz. Bu bir aslında hainliktir. Başka bir şey değildir. Yani bu sizin amacınız e, hacca giden insanların e, kaptırılan parası değil, e, Müslümanlara e, eziyeti yapmak. Bu kardeşlerimizden e, ya zaten dini vecibe olarak yani farza bir durum sıkıntı olur mu e, derseniz e, burada hocalarımız var. Gidilir gidilmez. Fıkıh hükümleri var. Ben oraya e, girmem. Oraya girecek olan bir sürü insanlar varken o iş bana düşmez. Ben işin e, sahtekarlık kısmından uğraşıyorum. E, yalancılık kısmından uğraşıyorum. Ve bunlar omurgasız hareket ediyorlar. Bunlar da e, kıvırıyorlar. E, kısacası e, Amerika parası altında e, diyerek e, dansöz gibi oynuyorlar. E, başka türlü yerlere çekiyorlar. E, bunları biraz dürüst olmaya davet ediyorum. Sizleri de e, Uğur Erol Yeni Dünya YouTube kanalında e, bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hacca giden e, kardeşlerimize Allah haccını e, makbul eylesin. E, kafalarına inşallah takmasın böyle bir şeyleri. Böyle gitmeyen maalesef buraya inanıp da e, temiz Müslüman kardeşlerimiz var. Hakikaten e, içinde şüphe olan. E, zaten bunlar için yaptım ben bu videoyu. Yani onlar üzülüyorlar. Onlar hakikaten bu işleri e, dert ediyorlar kendilerine. E, fakat e, o kadar büyük paralar gitmiyor. Her bütün hacılarımız gönül rahatlığıyla e, gitmesini isterim. Parası olan e, gitsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selamun aleyküm.